Hepinize arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar size P U B G Mobile'de çok efsane bir taktik vereceğim. Ee, ben rank kasıyorum, pusayak oynuyorum ve kill alamıyorum diyorsanız, yani veya yaş oynuyorum gene de kill alamıyorum diyorsanız ona bir çözüm arkadaşlar. Bakın bu işaretlediğim evler var. Pochinki'nin yanında iki tane büyük ev, iki tane de yanında küçük ev var. Zaten haritadan bakınca görürsünüz. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya atlayacağız. Buraya bot mekanı gibi bir şey arkadaşlar. Bir sürü bot geliyor. Yani zaten atlayınca göreceksiniz. Yani buradan bayağı bir kille çıkıyorsunuz. Ya tabi normal bir Pochinki kili veya Georgopol kili kadar olmasa da bayağı bir kille çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, ve yani öyle yani dediğim gibi Pochinki School, Georgopol gibi bir yer olmadığı için dediğim gibi botlar geliyor. O yüzden zaten ölme imkanınız da çok düşük. Zaten şimdi ne demek istediğimi daha iyi göreceksiniz. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Hatta yani inanmayanlar olursa diye, tek seferliğine falan diyenler olursa diye arkadaşlar, iki üç tane maçta deneyeceğim bunu. Herkes de görsün. Bakın önce bir şuradan bir silah bulalım. Ver bana şunu. Şöyle biraz oyun sesini açıyorum arkadaşlar. Ayak seslerini falan duyalım diye. Onlar Pochinki'den gelen ses. Karşıdaki evlerden gelen sesler arkadaşlar. Şuradan bir şöyle geçelim. Bir de diğer evi lootlayalım. O A K. Bakın arkadaşlar, ilk botumuz geliyor. Hop. Bakın bakın üç tane. Şimdi bunların hepsini vuracağız. Sen bir git bakalım. Bu arada hassasiyet ayarlarımı yeni değiştirdim. O yüzden pek fazla şey yapamıyorum. Bakın bu iki. Bir tane daha vardı. Hemen onu da bulalım. Bakın bakın orada. Kolsuzluk şov.
Allah Allah, duyamadım ki. Neyse. Mermimiz boşa gitmesin. Şu, şimdi bir de yukarıdaki evliye gidelim. Bakın görüyor musunuz? Evin de kapısı açılmış. İşte bakın bir tane daha ayak sesi. Silahlı botu en sevdiğim. Bakın üç leşimiz oldu. Bir tane de vuramadığımız bot oldu. Ya dediğim gibi hassasiyet ayarlayayım yeni ayarladığım için yani pek fazla iyi oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki maçta dört tane bot gelmişti toplam. Tekke işaretledim. Bu sefer tam üstünden geçiyoruz. Yani ben inanıyorum bu el bayağı bot geleceğine. Bakalım atlayıp göreceğiz. Ya dediğim gibi bu yasa çok iyi bir yer. Hem yani bot vuruyorsunuz, hem leş kasıyorsunuz, hem puanınızı alıyorsunuz. Yani buradan en bayağı bir leş çıkartıyorsunuz. Zaten daha yeni gördünüz. dört bot geldi. Ben e, biraz hassas, dediğim gibi hassasiyetlerimi yeni değiştirdiğim için biraz yavaştım. O yüzden hepsini vuramadım. Tek bot kaçtı. Bakalım şimdi tek yere atlayacağız. İnşallah gerçek adam gelmez diyelim. Şimdi videoda ölmeyelim. Bu arada arkadaşlar nickim Y K'ya demeyin. Şurada yazıyor. İsteyenler ekleyebilir, beraber oynayabiliriz. Hatta arkadaşlar yani dediğim gibi inanmayanlar olacağı için iki tane maç atıyorum. İkisinde de göstereceğim. Yani artık inanmayanlar da yani bu iki maçta da o kadar bot geliyor. İnanmayanlar kendisi denesin arkadaşlar. Yani ben onlara bir şey demiyorum, bir laf etmiyorum. Kendileri denesinler, görsünler oluyor mu olmuyor mu. Yok benim özel güçlerim var. Buraya bot yollayın diyorum Tencent Games. Her maç buraya bot yolluyorlar. Tamam, A K'mizi falan aldık. Bakın birinci ayak sesimiz hoş geldi. Bakın burada bir tane daha var. Oo, iki tane. Sen de gel bakayım. Bir tane daha var. Oo, bir tane daha. Bir tane daha var.
Altı leş. Güzel. Bir de yani bunlar sadece böyle hani evle boş boş gezen botlar var ya arkadaşlar, onlar da. Başka bot var mı? Şu yukarıda falan. Bakın kapıları açmış. Burada da bot olabilir. Gerçek adam da olabiliyor. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Yoksa o yüzden gelen botlar da yukarıdaki botlar da mı vardı? Skyline'ı şimdilik bırakalım. Mermisi az. A K'yi de fazla kullanmayalım. Lazım olur. beş el, aha M dört. İşte M dördü mermisi olmasa da alayım. Şu P doksan ikiyi de atalım. Bir tane daha. Çık bakalım. Dürbünsüz biraz kolsuzum arkadaşlar. En azından bir lazer olsa. Hiç uzak mesafeyi hiç göremiyorum. Gel bakalım. O silahlı bot. Geçen maçta dediğim gibi en sevdiğim bot diyor. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Lafa söze gerek yok diye düşünüyorum ben. yedi tane bot vurduk burada. Yani zaten bunun onlar bot değil, gerçek adamlar da var aralarında diyen. E bu daha iyi bir basayı yani. Gerçek adamları da bulmuşum. Yani artık ne bileyim, buna da laf söyleyen oyun oynamayı bilmiyordu falan yani. Tamam, videonun sonunda ma- madem öyle yedileşimiz var arkadaşlar. Bu maç şöyle bir gameplay yapalım. Başka gelen bot var mı? İyice bakalım. Yok. Yani yedileş. Hatta ben şöyle şunun bir S S'ini alayım. Videonun kapağına koyarız. Alamadım arkadaşlar. Tamam. Yani inanmayan teknik sıkıntı. Bakalım Pochinki baskınında neler yapabileceğiz. Yani burada da güzel bir kill alacak en azından, yani videonun devamında hem video on dakika olur hem de size de güzel bir maç çıkar. Oo, altı x. Zaten şu an Pochinki'de yakın mesafeye gireceğiz. Şöyle biraz düşelim. Yani burada adam olduğunu eminim ama neredeler onu tam bilemiyorum.
Oo, bu taraftan geliyor ses. Oyun niye bu kadar kasıyor ya? Gel bakalım. Oo, ucuz kurtulduk. Takım arkadaşı geliyor. Şu kite basayım. Vallahi görmedi. İki kişiler. Ya diğer silah çekemedim. Ya canlı kaç. Bakın bunun da canı bu kadar ya. İkisini bayıltmışım, tekinde canı bu kadar. Şansıma tüküreyim diyorum, başka bir şey demiyorum. Yorumlarda sizlere bırakıyorum artık gerisini. Dediğim gibi arkadaşlar videom bu kadardı. Yani siz de eğer inanmayanlar hala varsa bu kadar şeye rağmen gidip oraya atlayıp deneyebiliyor arkadaşlar. Bakın leş puanı artı, artı otuz üç almışım leşten, toplam puan eksi iki. Bu nasıl bir şey? Neyse arkadaşlar, uzun süredir de video atmıyordum. İyi oldu bu videoyu buldum. Ee, bu arada kesinlikle çalıntı değildi. Hiç kimseden görmedim. Ben sadece bir ay oraya atlamıştım. beş altı tane bot çıktı. Dedim sonra bir tane atladım. Bir tane beş altı tane bot çıktı. Dedim ben de bunun videosunu çekeyim. Zaten bugün geldi bu olay başıma. Yani şimdi çaldım, başkasından gördüm falan da diyenler olmasın diye bu açıklamayı yaptım. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.